Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Whiteout Survival'da çok değişik bir video. Benim için de çok garip bir his. Bütün kahramanları size anlatacağım. Aslında bütün kahramanları değil. Sadece diyeceğim ki 60-40 formasyonunda şu kahraman şunda güçlü, şu kahraman bunda güçlü veya 50-0-50 de, yani 50-10-40 da diyebiliriz. Herkes öyle biliyor. Şu kahraman güçlü, bu kahraman daha güçlü, şu kahraman şu işe yarıyor, şu kahraman şöyle iyi. Ondan sonra solo saldırı, pardon 50-20-30, sonra solo saldırı, sonra da arena. Bütün kahramanları hangi gende neye göre oynuyorsanız ona göre listeledim ve ona göre bütün her şeyi söyleyeceğim. İlk başta 60-40'tan başlayacağım. Ondan sonra 50-10-40'a gideceğiz. Ben 50-0-50 demek istiyorum ama herkes 50-10-40 olarak biliyor. O yüzden öyle söyleyeceğim. 60-40'ı anlatmadan önce şunu söylemeliyim. Ben bu videoyu çekiyorken azıcık bazı karakterleri bilmeniz gerekiyor. Çünkü birazcık bahsederken üstü kapalı bahsedip şunu alın bunu alın veya şu şöyle güçlü böyle güçlü diyeceğim. Belki anlamayabilirsiniz. Anlamayacaklar olan da vardır. Yorumlara yazarsınız. Bir de bu videoyu ne olur eyaletlerinize paylaşırsanız bana büyük bir destek olur. Çünkü bu videonun bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yorum da yaparsınız ve beğeni atarsanız çok iyi olur. Şimdi 60-40'tan başlıyorum. Videonun başında bunları söyledim. Bakalım ne olacak. Formasyonlara gidiyorken şunlara dikkat edin. 60-40 mesela arenada güçsüz, solo saldırıda güçsüz, saldırıyorken güçsüz, sadece savunuyorken güçlü, saldırıyorken de karşınızdaki formasyona göre güçlü olabilir. Ama 50-10-40 mesela arenada güçlü, saldırıyorken solo saldırıda da aynı şekilde güçlü. O yüzden seçeceğiniz formasyon sizin oynayış biçiminizi yönlendiriyor. O yüzden buna çok dikkat edin. Bu videoda dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk başta ilk genden Zinman'dan başlıyorum. Zinman 60-40'ın vazgeçilmesi, ilk 6 gen için konuşuyorum. Burada gördüğünüz gibi yetenekleri bize savunma artışı, sağlık artışı, bir de hasar artışı veriyor. Bunlar kesin olarak çalışıyor. Burada da savunmada saldırı veriyor bize. Zinman'ı 4 yıldız yapıyorsunuz. İlk gende alacağımız tek karakter Zinman 4 yıldız. Buradaki istatistiği yani yıldız parçalarını arttırmaya gerek yok. Bizim için yeteneklerinin 5 olması yeterli. Flint'i 5 yıldız yapıyoruz Gen 2'de. Ondan sonra Gen 2'deki diğer iki karakteri almıyoruz. Almamızın nedeni de düşük yatırımcı arkadaşlar Fili'yi alamaz. Fili normalde güzel bir karakter. Ama 5 yıldız yapamıyorsak hiçbir işe yaramayacak bir karakter. Gen 3'e geçtim. Gen 3'e atlıyoruz arkadaşlar. Sadece bir tane karakter var. Soru işareti olan Mia karakteri. Ben bunu önermiyorum. Çünkü sadece solo saldırıda işe yarar. Onun haricinde 1.1 milyon elmas buna vermeye değer mi dersiniz? Bence değmez. 60-40 formasyonu için konuşuyorum. Gen 4'e geçtim. Gen 4'te Ahmose'yi alıyoruz. 5 yıldız yapıyoruz. Gen 5'te zaten güçleneceğiz. Hatta çok güçleneceğiz.
Ahmose karakterinin silahını 6 yaparsanız iyi olur. Yoksa 4 yapın. 60-40'ın zaten bir vazgeçilmesi de Ahmose'dir. Ondan sonra Reyna. Reyna'yı da 5 yıldız yapıyoruz. Arenada artık güçlenmeye başlıyoruz. Ahmose de güçlü arenada. Reyna da güçlü. Ama tabii ki bir nişancı değil. Dediğim gibi Reyna'yı da 5 yıldız yapıyoruz. Silahını 2 yapabilirsiniz. 4 yapabiliyorsanız da güzel olur. Reyna saldırı karakteri olduğu için, daha doğrusu yani yetenek olarak, özel silah olarak saldırıda çalıştığı için 2 yapın diye tavsiye ediyorum. Ama 4 de yapabilirsiniz. Gen 5'e geçtim. Gen 5'te alacağınız bir tane kahraman var. O da Nora arkadaşlar. Nora karakteri gerçekten 60-40'da aşırı güçlü bir kahraman. Çünkü kahramanın yetenekleri gerçekten çok fazla öldü. Yani solo saldırıda zaten ayrı bir karakter. Çünkü solo saldırıda 150 bin, 100 bin asker öldürebiliyor. Karşıda 1 milyon asker olmasına rağmen gerçekten çok güçlü. Savunmada da güçlü. Yani rally savunmasına aşırı güçlü. Zaten gördüğünüz gibi silahı da savunmada çalışıyor. O yüzden dediğim gibi bu karakter kesinlikle 5 yıldız olmalı. Silahını da 4 veya 6 yaparsanız çok iyi olur. 60-40'da gerçekten önemli bir kahraman Nora. Aynı şekilde arenada da iyi bir çalışıyor diyebilirim. Yani Reyna kadar güçlü. Gen 6'ya geldik. Gen 6'da Wuming kesinlikle alınmalı arkadaşlar. Bunu da 5 yıldız yapmalıyız. Dediğim gibi 60-40 birazcık sıkıntılı. 60-40 neden sıkıntılı onu söyleyeyim. Çok fazla mitiğe ihtiyacınız oluyor. Bu mitikleri kahraman salonundan tamamlayabilirsiniz. Sürekli olarak elmasla kahraman salonundan mitik parça alabilirsiniz. Ekstra olarak 100 mitik etkinliklerini kazanmanız kesinlikle gerekiyor yani. Hani bir şeyi yok yani bunun. Veya kahraman salonundan sürekli olarak elmasla mitik parça çekeceksiniz. Norah, Reyna, Wuming, Ahmose hepsi mitik parça gerektiriyor veya buz alanı kralı kazanacaksınız. Yani dediğim gibi 60-40 böyleydi. 50-10-40'ı anlatıyorum. 50-10-40'da kesinlikle ilk gene atlıyoruz. İkinci gene geldiğimizde Flint'i alıyoruz. 5 yıldız yapıyoruz. Alonso'yu 4 yıldız yapıyoruz. Silahlarını 4 yaparsanız çok iyi olur. Ama fazladan silahınız varsa da Alonso'nunkini 6 yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ama 4 yapmanız da yeterli. Gen 3'e geçtim. Gen 3'te Mia kesinlikle alınmalı. Yetenekleri bize çok fazla şey sağlıyor. Ekstra olarak 50-0-50'nin vazgeçilmesi Mia. Başka hiçbir karakter değil. Burada Mia'nın silahından bahsedeyim. 4 yaparsanız okey. 6 yaparsanız muhteşem olur. Ama 4 de sizin için gayet yeterli. Benim hatta şu an 2. Ben de 4 yapacağım. Kahraman salonunda silah alacağım. Eski gen olduğu için de birazcık ucuz oluyor. Ama dediğim gibi 4 de sizin için gayet okey. 6 yapmanıza o kadar gerek yok. Çünkü bizim için asıl önemli olan Mia'nın yetenekleri. Sadece tek bir mızrakçı alacağız. O da bu olacak.
Gen 4'e geçtim. Gen 4'te ne yapacaksınız? Line'ı 4 yıldız yapıp bırakıyorsunuz. Diğer ne Reyna'yı alacaksınız ne de Gen 4'te gelen Ahmose'yi alacaksınız. Sadece Line 4 yıldız bizim arenada işimizi birazcık daha kolaylaştıracak. Ekstra olarak da diğer genlerde arenada kullanabiliriz. Gen 5'e geçtim. Gen 5'te Hector 4 yıldız, Gwen 5 yıldız. Şimdi burada Hector 4 yıldız yapmamızın amacını söylüyorum. Çok fazla elmas harcamak yerine elması başka yerlere kullanıp Wuming'i alacağız. Ve bence Gen 6'ya kadar transfer olmayın. Gen 6'da çok uzun bir süre daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz çünkü oyunu. Birazdan onu da anlatacağım. Gen 5'te Hector alacaksınız. Ekstra olarak Gwen 5 yıldız yapacaksınız. Hector 4 yıldız yapın bence. Çünkü diğer gende Wuming alacağız. Bunların silahlarını da aynı şekilde 4-6 arası yaparsanız, yani Hector'unkini 2'de bırakın. Gwen'inkini de 6 olursa iyi olur veya 4'te yapabilirsiniz. Gen 6'ya geçtim. Gen 6'da Wuming artı Wei. Wuming artı Wei'nin sebebini söylüyorum. Burada Wuming zaten Hector'a göre çok daha iyi bir karakter yetenek olarak. Bunun silahını 4 yapın. Maksimum 4 yapın. Çünkü biz 50-0-50'de yani 50-10-40'da saldırı yapıyoruz sefer açarken. Burada Vayne'i de silahını 4 yapsanız sizin için çok iyi olur. Solo saldırı atıyorken aşırı güçlü bir kahraman. Ayrıyeten arenada da aynı şekilde Gen 6'ya kadar en güçlü kahraman oluyor. Aynı şekilde Gwen de öyle. Zaten Gen 5'ten sonra genelde hep öyle. Bradley hariç. Ya Bradley çünkü çok güçlü arenada. Gen 8'de de aynı şekilde kullanabiliyoruz. Neyse bu konu o konu değil. 50-10-40'da şunu ekleyebilirim. Norat da aslında güzel bir karakter. Ya bunu katılımcı olarak kullanmak daha mantıklı. Zaten burada da görüyorsunuz. Norah'ta söylenecek pek bir konu yok. Yani katılımcı olarak başka insanlar attığı için bence onu da çok söylemeye gerek yok. Belki savunmada kullanılabilir 50-0-50 savunmasında. Onun haricinde pek mantıklı bulmuyorum diyeyim. Evet, 50-20-30'a geçtik. Benim kafam çok karışmaya başladı. Çünkü o karakteri al, bu karakteri al. Neyse, bizim eşit bir şekilde yükselttiğimiz, herkese aslında önerdiğimiz eskiden formasyon taktiği. Burada 50-20-30'da her şey eşit şekilde yükseltildiği için bence geri kalıyorsunuz. Ya 60-40'ı seçin ya da 50-10-40'ı seçin. Burada ilk başta birinci genden başlayayım. Birinci gen atlıyoruz. İkinci gende Flint artı Alonso alıyoruz. Flint 5 yıldız, Alonso 4 yıldız. Silahlarını 4-6 yaparsanız sizin için iyi olur. Ama bence maksimum 4 yapın. Yüksek bir yatırım yapıyorsanız da, yüksek dediğim orta yatırımcı arkadaşlar, en fazla onlar da 6 yapsın. 8 çok fazla para harcıyorsunuz ve bence gerek olduğunu düşünmüyorum. Gen 3'e geçtim. Gen 3'ü atlıyoruz.
Gen 4'e geçiyorum. Gen 4'te Reyna alacaksınız. 5 yıldız yapacaksınız. Ondan sonra Line'ı 4 yıldız yapacaksınız. Line 4 yıldızın tek amacı aslında arenada biraz daha sizi rahatlatıyor. Çünkü Alonso Gen 2'de aldık ve başka hiçbir kahraman almadığımız için hiçbir kahraman kullanamıyoruz. Ve Line Alonso'dan bence daha güçlü. Onu da söyleyeyim. Eşit senaryoda olduğu sürece. Gen 5'e geçtim. Gen 5'te Hector 4 yıldız, Gwen 5 yıldız yapacaksınız. Gen 6'ya geçtim. Gen 6'da bu arada silahlarını söylemiyorum artık çünkü her zaman 4 ve 6 arası. Mesela Hector'u 4 yıldız yaptık. Sonraki gende Wuming alacağız. Bu yüzden Hector 2 silah bence gayet okey. Arenada kullanacaksınız da 3 yapabilirsiniz. Onun haricinde Gwen 5 yıldız yaptık. Bunun silahını 6 yapmak aşırı mantıklı. Çünkü birazcık kullanacağız. Burada Wuming alacaksınız. 5 yıldız yapacaksınız. Ekstra olarak Rin alıp 5 yıldız yapacaksınız. Rin'in sebebini söylüyorum. Normalde Rin kötü vesaire diyorsun diyenler olacak. 50-20-30'da Rin almazsanız Reyna ile devam etmek zorundasınız. Hem de Gen 8'e kadar. Yani bu da hiç mantıklı değil. O yüzden en azından Reyna'nın istatistikleriniz birazcık yükselsin. Bence Rin almak o yüzden mantıklı oluyor. 50-20-30'da anlatacaklarım bu kadardı. 50-0-50'de mesela iki tane karakter aldırdığımız senaryolar oldu. Mesela 50-10-40'da ne dedik? Gen 6'da veya Gen 5'te Hector 4 yıldız yap. Gwen 5 yıldız yap. Ondan sonra da git işte Gen 6'da Wuming artı Vayne al. Bunları yapabilirsiniz. Ama bunları yapıyorken bence şunu yapın. Transfer oluyorsanız Gen 6'da transfer olun. Gidip de güçsüz olduğunuz Gen 4'te veya Gen 3'te bunları yapmayın. Yani her zaman güçlü olduğunuz genlerde ileri doğru gidin. O genleri daha zevkli oynayın. Bu da bir tavsiye olsun. Zaten formasyonları dediğim gibi çok iyi seçmeniz gerekiyor. 50-20-30 gidecek insanlar zaten bence balina olmalı. Eşit bir şekilde gitmek hiç faydalı değil. Şimdi konuları dağıtmadan solo saldırıda güçlü olacak şekilde bir ben liste yaptım. Bu sadece solo saldırıyı sevenler, sefer açmayacak vesaire olan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Gen 1'de ilk başta Gen 1'den başlayayım, sonrasını anlatayım. Gen 1'de hiçbir şey almıyoruz. Gen 2'de sadece Flint alıyoruz. Gen 3'te Greg artı Mia alacağız. Greg 4 yıldız, Mia 5 yıldız olacak. Gen 4'e atlıyoruz. Gen 5'e geliyoruz. Hector 4, Norah 5, Gwen 5 yapıyoruz. Ondan sonra Gen 6'ya geliyoruz. Wuming 5, Vayne 5 yapıyoruz. Burada diyeceksiniz ki Gen 5'te Hector'u hem 4 yap, Nora 5 yap, yok Gwen'i 5 yap. Bunu yapabilirsiniz çünkü diğer genlerde çoğu şeyi atladık. Rahatlıkla yapılabilir diyemem. Birazcık zor ama Gen 6'da ileri doğru giderseniz de Wuming artı Vayne'i çok rahat alabilirsiniz. Bu solo saldırı atanlar için söyledim bunu. Hani diğer şeyler zaten formasyon şeklinde söylemiştim. Solo saldırıya çok önem veriyorsanız dediğim gibi yapabilirsiniz. Evet, arenaya geçtim. Arenada bazı arkadaşlar şey diyor. Yok işte ben arenada sadece önemsiyorum. Solo saldırıdır, rallidir hiçbir şey önemi yok. Ben sadece arenacıyım. Bu arkadaşlar için de bir listem var. Liste şu şekilde. Gen 1'de asla hiçbir şey almıyoruz. Gen 2'de Flint 5, Alonso 4 yapıyoruz. Burada Fili de güçlü arenada ama onu zaten alamazsınız. Çünkü Flint 5 artı Alonso 4 gayet bence bütün kaynaklarınıza harcamaya yetecektir. Fili de aynı şekilde arenada güçlü ama onu söyleyemeyeceğim maalesef. Gen 3'te sadece Greg alacağız. Greg'de 4 yıldız yapıyoruz. Silahını 2 veya 3 yaparsanız sizin için iyi olur. En azından 3 yapın veya 5 yapabilirseniz daha iyi olur. Arenada zaten tekli sayılar yapacağız. Gen 4'e geçtim. Reyna 5 yıldız yapacaksınız. Aynı şekilde şunu da söyleyeyim. Ahmos'u alabiliyorsanız Ahmose'yi alın. 4 yıldız yapın. Ahmose'yi alamayacaksanız burada Gen 5'e geçtikten sonra Hector'u 4 yıldız yapın. En azından bir süresi tutacaktır o da. Gen 5'te ekstra olarak Gwen kesinlikle 5 yıldız olmalı. Sonra Gen 6'ya geçiyoruz. Gen 6'da da Wuming artı Vayne alıyoruz. Bu zaten dediğim gibi sadece arena oynayan arkadaşlar için. Yani sadece arena oynayan derken sadece arenayı önemseyen arkadaşlar için. Yani bazı arkadaşlar sadece arena oynamak istiyor veya arenada çok daha güçlü olmak istiyor. Karakter dizilimleri veya işte sıralamaları genlere göre böyleydi. Umarım bu video herkesin kafasındaki bütün kafa karışıklıklarını bitirmiştir. Artık dilim de dönmüyor, beynim de eridi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yorum atıp bana destek olmuşsunuzdur. Videonun kapanışını bile bağlayamadım galiba. Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.